Herkese selamlar, herkese merhabalar. Karşımda Muhammed Öğrenç var. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Muhammed ilk yılında bir derece yaptı. Şu anda üniversitesinde gayet mutlu devam ediyor hayatına. Muhammed sen kimsin? Kaç bin yaptın? Nereden nerelere geldin? Hangi şehirden hangi şehre göç ettin? Bir paylaşır mısın şöyle?
Hocam ben Muhammed Öğrenç, Mardin Midyatlıyım. Ee, Mardin'den İstanbul'a birden bir geçiş yaptım. <laughs> Başta biraz zor olsa da şu an iyi yani. İyi, e, geçiniyoruz yani. bin yedi yüz altmış birinci oldum Y K S'de ilk yılımda bu şekilde hocam.
Çok güzel, hayırlı olsun. Mardin'den İstanbul'a geldiğinde ilk zorlandığın üç şey ne oldu mesela?
Teşekkür ederim hocam. Yani hocam şehre alışmak biraz zor oldu. Ben de memleketimden ilk defa dışarı çıktığım için bir aile kısmı biraz zorladı.
Özledin onları.
Evet hocam, e, o şekilde yani başka da bir sıkıntı yok o şekilde.
Üçüncüye gerek yok zaten hocam.
Üçüncüye gerek yok.
Şehir kalabalık, aile özlemi yeter. Yemekleri merak ettim ben bir.
Yok, yemekler sıkıntı, sıkıntı yok yani, çok sıkıntı çıkmıyor o şekilde.
Çıkmıyor. Tamam.
Yok hocam iyi.
Çünkü ben Mardin'e geldiğimde biliyorsunuz oralar çok güzel. Hatta sen de seminere katılmıştın bir önceki yılda.
Doğrudur hocam.
Bu sene bir daha gittim ben Mardin'e. Haberin var değil mi ondan?
Evet hocam. Evet var var.
Sen yoktun artık ama.
Yani hocam ne yapalım artık? Mezuna kalmadık.
Artık artık olmaz zaten değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Sen gittin. Peki. Şimdi sen bütün bir dönem boyunca navigasyonlu olarak seninle çok güzel bir yolculuğumuz vardı. Hatırlarsın o meetlerde falan, özel gruplarda falan çok güzel de görüştük. Şöyle bir düşünsek Aralık, Ocak, Şubat ve sonrasını hayal ediyoruz. Yani Aralık'la Haziran arasında bir Muhammed'i hayal et böyle. Ne yapıyordu? Yani gündemi, bir gündeki yönetimi, T Y T A Y T dengesi gibi gibi mevzuları bir gün nasıl geçiyordu ya? Şu okul mevzusundan bir yola çıkalım hadi.
Hocam ben e, okula gittiğim için zaten okulda bayağı bir vaktim gidiyordu. Sabah sekiz gibi okuldaydık zaten.
Tamam.
Onun haricinde eve geldiğimizde zaten dört buçuk, dört buçuk civarı oluyordu. Okulda da zaten full e, soru bankası üzerinden ilerliyordum.
Hı hı.
A Y T, T Y T denemesi yani bazen öğleden önce atıyordum hafta yani beş gün varsa bir iki gün T Y T denemesi atıyordum öğleden önce.
Hı. Bölüm denemesi mi genel mi?
Yani bazen bölüm denemesi oluyordu tüm derslerden, bazen genel deneme oluyordu.
Hı hı. Tamam, genel deneme çünkü okul izin veriyor zaten onlar yapıyor.
Yani ben bazen tek başıma yaptığım da oluyordu, o şekildeydi. Aynen.
Ha, okul o zaman bayağı bu konuda şeydi sizin için.
Yani zaten etüt şeklinde ilerliyordu bu, bu zamanlarda.
Hı. Tamam.
O şekilde ilerliyordum yani. E,
Sabahları kalktığında bir şey yapıyor musun?
yani sabahları kalktığımda hocam boş vakit varsa bir biyoloji e, map okuması falan bakıyordum ara sıra.
Süper.
E, ya da video olur doktor biyolojiden falan yani izlerdim ara sıra.
Hı hı. Çok güzel.
Onun, onun haricinde boş vakit yoksa da zaten direkt ilerliyorduk yani.
Direkt devam. Peki dört buçuğa kadar verimli bir okul var diyebiliyor musun mesela?
Evet hocam. Yani verimli sayılırdı hocam.
Süper. Bak burası herhalde ilk altını çizdiğim yer. İyi bir derece nasıl geliyor? Bu arada bölümü söylemedin sanki.
Tıp hocam.
<laughs> Tıp hocam bu kadar.
<laughs>
<laughs> Sanki benim haberim yok da bana söylüyor. Tıp hocam bilmiyor musun ya falan. Hani gençler hangi üniversite hangi bölüm anlamında söyledim bunu.
Yani Cerrahpaşa Tıp Fakültesi yani arkadaşlar sizi bekleriz okulumuza. Her ne kadar kolay deseler de biraz zor ama yani o şekilde.
Zor değil mi? Beter ol. Bu kadar istiyorsan madem beter ol biraz yani.
Yani Allah razı olsun hocam.
<laughs> Cansın.
<laughs>
Okuldan geldin. Evdesin.
Herkese soru var ya, ya hocam T Y T bir yandan gıcık gıcık sıkıştırıyor. A Y T bekliyor bizi. Ne yapıyordun orada?
Yani hocam T Y T artık biraz e, hani kafa yorgunluğu olduğu için T Y T çok bakamıyordum. Hani gri soru falan olur, gri sorulara bakabiliyordum ara sıra.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun haricinde genel olarak e, yine A Y T çalışmasına odaklanıyordum.
Hı hı.
Hani T Y T çalışmalarımı çoğu zaman öğleden önce öğleden önce halletmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Öğleden sonra akşama doğru falan büyük ihtimalle e, A Y T oluyordu yani.
Peki A Y T'deki standartlar nelerdi mesela? Hatırlar mısın? Matematik standardı, geometri standardı. Mesela geçen sene Türkiye geneli bir deneme yapıldı. Çok güzel bir deneme. Geometri herkesi böyle bir salladı. Sen ne yapıyordun öyle dönemlerde?
Yani hocam geometri e, ben biraz eksiğim vardı yani sürekli sona kadar sürekli geometri kısmında e, yani benim boşlamamdan dolayı bir eksiğim vardı.
Hı hı.
E, onu sürekli kapatmaya çalışıyordum. Gri soru olsun, soru bankası üzerinden olsun, ara sıra branş denemeleri üzerinden olsun. E, sürekli kapatmaya çalışıyordum ama çok hallolmadı gibi ama yaptık bir şeyler işte.
Hangi aya kadar geometri devam etti çalışmalar?
Yani hocam geometri çalışması son aya kadar devam etti bende. Çünkü geometri çalışması yani geometri benim en zorlandığım kısımlardan biri olabilirdi.
Hı hı.
Geometri çalışması bende en son aya kadar devam etti. Branş denemeler olsun.
Ve bu normal abi. Yani bunu yadırgamayın diyorduk hatta geçen sene, hatırlarsın.
Evet hocam hatırlıyorum aynen o şekilde. Yani o yüzden devam etti benimki. Ta sona kadar e, devam etmişti.
Sürecin en zor dersi diyebilir miyiz sence geometriye?
Yani benim için en zor ders diyebiliriz.
Eyvallah. Bak sizin de aranızda böyle gençler varsa bunu yadırgamayın. Son aylara kadar, hatta son ayda dahil. Yani Haziran'a kalmasın tabii değil mi? Şimdi bu sefer Haziran çok güzel bir deneme ayı olur falan ama geometride çok böyle can sıkabilir.
Az, aynen hocam. Az yani deneme ayı doğrudur.
Peki akşamdasın, standartlarını konuşuyorduk. Matematik, geometri, her gün aldığın mutlak şeyleri merak ediyorum ben. <laughs> Tıkandı çocuk. Nasıl ya, her gün aldığım şey.
Yani her gün aldığım...
Yok mu her gün matematik çalışmadı mı kardeşim?
Yani her gün matematik çalışmıyordum hocam.
Tamam.
Ders üzerinden ilerliyordum. Hani eee, odaklanıyordum.
Tamam.
Hani diyordum ki ben şu kitabı şu kadar sürede bitirebilsem sonrasında planım şu, şu şekilde ilerlerdi.
Hı hı. Tamam.
Tek derse odaklanırdım bir günde.
Hmm, seviyordun yani sen onu.
E, Yani A Y T üzerinde aynen yani bir dersi günde yedi sekiz saat çalıştığım da oluyordu bazen.
Çok güzel.
Yani e, derinleşiyordu da hakikaten. Derin bir yere varıyordu. Hani hocam bir dersten iki yüz saat çalışmaya kalksak hani derin bir yere varamayız gibi hissederim ben.
Hı hı.
O yüzden bazı derslere bazı günler altı yedi sekiz saat çalışabiliyordum. O şekilde yani ilerliyordu.
Çok güzel. Akşamında o derinliği sağlayınca zaten insan rahat da uyuyor değil mi böyle? Ya bugün de.
Kesinlikle hocam ya başımızı yastığımızda, yastığa koyduğumuzda hani ben bugün yaptım yani hallettim o işi.
Süper.
Güzel uyuyorduk yani.
Peki hafta sonu, hafta içi anladım ben. Yani sen diyorsun ki derinlik varsa ben varım. altı saat, yedi saat veririm. O motivasyon da var, inanç da var. Hafta sonu.
Yani hocam hafta sonu ben kütüphaneye gidiyordum ya dershaneye. Deneme, deneme oluyordu. Her e, öğle ikindiden sonra oluyordu bu deneme daha doğrusu.
Hı hı.
Pazar günü ikindiden sonra dershanede oluyordu.
Süper. Dershanede pişmanlığın yok değil mi bu arada?
Dershaneden pişmanlığım yok hocam.
Süper. Bir selam da gönderebilirsin.
Ben gayet iyi dershaneyi kullandım.
İsmini vermeden tabii reklam girmeyelim burada. Hocalarına bir selam çakabilirsin.
Yani hocam hepinize selamlar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Yani bana her konuda yardımcı olduğunuz için.
Nereye bakıyorum orada? Kamera burada seninki.
Teşekkür ediyorum. Yani kamera bilmiyorum nerede ama.
<laughs> Hocalarım neredesiniz falan gibi oldu.
<laughs> Teşekkür ediyorum hocam hepinize, sağ olun, Allah razı olsun. Okul hocalarım aynı şekilde, dershane hocalarım aynı şekilde, hepinize teşekkür ediyorum.
Süper. Sonra dedin ki dershaneden deneme ya da bir orada bir çalışma var. Sonra sende mi komple?
Yani hocam e, çoğu bendeydi. Ben zaten dershaneye giderdim ama derslere pek girmezdim. Hani konuları falan daha önceden aldığım için e, full e, soru bankası, deneme, branş denemeler falan üzerinden ilerliyordum.
Süper. Önden gitmiştik zaten. Hı hı.
O şekilde yani dershane, dershaneyi de onun için kullanıyordum çoğu zaman.
Peki saat olarak yani kaça kadar?
Yani hocam sabah sekiz buçuk gibi dershanede olurdum. Öğlene kadar çalışırdım yani her yani e, on iki buçuğa kadar çalışmış olurdum.
Hı hı. Rahat bir dört saat cepte yani.
Yani rahat dört saat çalışırdım garanti. Hocam öğlene kadar, öğlen bir zaten bir saatlik bir aradan sonra yine çalışırdım denemeye kadar.
Hı hı.
Deneme zaten dört on beş civarı başlıyordu.
Hı hı.
O saate kadar da bir üç saat falan çalışırdım yani iki buçuk üç saat falan çalışırdım.
Çok güzel.
Sonrasında denemeye girerdim. Sonra da zaten yapacak bir şey kalmıyor. Ben <laughs> eve gidip uyurdum yani.
Şey diyenler çok var ya işte gündüz on altı sularında işte deneme var, öncesinde çalışayım mı? Tabii çalışacağız değil mi yani?
Yani hocam kesinlikle, bir de hocam eee, sabah uyandığımızda zihnimiz öyle boş oluyor ki o süreyi ben işte biyoloji okumalarına, M E B okula- okumalarına falan eee, kullanıyordum.
Süper.
Allah var benim çok işime yarıyordu. Bazen not alıyordum. Yolda giderken, servise falan giderken ben notlarımı okuyordum öyle yoldayken. O şekildeydi.
Çok güzel. Yani hafta sonunda çok ciddi bir verim var. O da dershaneyle paralel yaptığın çalışmalar. Doğru mu?
Kesinlikle.
Hafta içinde dediğin gibi T Y T'yi bazen okulda çok güzel hallediş. Eve geldiğinde full A Y T bazen altı yedi saat. Peki totalde dinlenme vesaire bunları nasıl hallediyordun?
Yani dinlenme hocam ben e, haftada bir gün dinlen, dinlenin diyordunuz siz.
Din, bir gün değil ama bazen yarım gün.
E, ya bazen yarım gün, bazen bir gün.
İhtiyaca göre de bazen bir gün.
Ben çarşamba günleri bir dizim vardı. Dizimi izlerdim.
<laughs> Geçen müzikte söylemiş. Neydi? Diriliş Ertuğrul.
<laughs> Ya, Kuruluş Osman'a döndü o şu anda. Kurulu- <laughs> Kuruluş Osman izlerdim yani.
<laughs>
E, o yüzden çarşamba günleri çok çalışamazdım o yüzden de ama izlerdik yani.
O senin şey deşarj yerin mi oluyordu? Nasıl?
Yani hocam ben Allah var bir motivasyonla izlerdim. Bir e, kendimi iyi hissederdim yani izlediğimde. O yüzden izlerdim.
E, tamam süper.
Onun haricinde de çok dinlenmezdim yani ama yine bir
Aslında bu da bir dinlenme, öyle deme bak.
yani olabilir aslında.
Yani belgesel izleyip dinlenen de var. Spor yapıp dinlenen de var. Sanatla uğraşan da var. Senin de böyle bir alanın var. Yani bu gayet doğal bir şey bence.
<laughs> Doğru hocam aslında ama işte pazar günde bir yarım gün aileyle falan vakit geçirsem iyiydi.
İyiydi. Ona pişmanlığın var mı?
Yani buna pişmanlığım var bence, aileyle birazcık bir yarım gün en azından üç dört saat hafta sonu falan.
Hmm. Acaba özlediğin için mi öyle diyorsun şu anda?
Yani olabilir. <laughs> O yüzden de olabilir hocam.
Özlem, gözyaşı. <laughs> Eyvallah. Buradan aileye de selam gö- göndereceksin herhalde.
Yani göndereyim mi?
Onların emeği çok fazladır sende.
Hocam e, yani gerçekten Allah var, annem olsun babam olsun. Kardeşlerim olsun, her ne kadar kardeşlerim bazen rahatsız etse beni. <laughs> Eee, annem babam hakikaten bu süreçte benim gerçekten çok destekçim oldu.
Olur canım, bu kadar olacak. Hı hı.
Hepsi ikisine de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun.
Kardeşlerine?
Hocam kardeşlerim beni rahatsız ediyordu. Onlar, <laughs> onları almayayım.
Kaç kardeş var?
<laughs> İki kardeş var hocam.
İkisi de şey mi? Küçük mü senden?
Hocam yani ikisi de benden küçük, ikisi de sürekli kavga ederdi. Sürekli yani.
Sonra annem babam kızardı onlara, oğlum bırakın çalışsın yani. Adam çalışıyor yani, bir salın adamı.
Bırakın çalışsın bu adam diye. Senin gidişine sevindiler mi o zaman? Ne yaptılar?
Nasıl yani hocam?
Sen hani gitti şimdi İstanbul'a, onlar artık evdeler. Mutlu oldular mı gidişine?
Yok hocam, mutlu olmadılar yani. Yok, mutlu olmadılar.
Aa, vallahi tamam.
Şu an özlüyorlar onlar da beni. O şekilde hocam valla.
Duygusal konulara girmiyoruz. Tamam tamam, girmiyoruz konulara.
<laughs>
Peki bütün bu süreçte çok iyi bir sıralama yaptın. Daha iyi olabilir miydi de soracağım ama. Bir gün yönetiminde şu hatayı da yaptım sanki hocam. Şunu daha iyi yapabilirdim. Şurası daha tatlı olabilirdi dediğim birkaç şey var mı?
Yani hocam bir gün yönetiminde değil de gri sorulara bir biriktirmesem, belli bir zamana biriktirmiştim ben.
Hmm.
Yarı yıl tatilinde halletmiştim onları.
Hı hı.
Yarı yıl tatilde yaklaşıyor yani, bu süreçte halletmiştim ben.
Hı hı.
Ama birikmese hani bir hafta sonunda, iki hafta sonunda genel o haftalarda çıkan gri sorulara bir odaklanılsa, halledil- halledilmeye çalışsa iyi olurdu bence.
Çok güzel. Haftasında bitirmek lazım diyorsun değil mi?
Yani kesinlikle. Sonra birikince hani şu soruda şurayı yapamamıştım gibisinden onu aklına gelmiyor.
Hatırlamaya çalışıyorsun.
Sonra soruyu tekrardan okuyorsun.
Çok doğru, çok
Ekstra bir vakit kaybı oluyor.
süpersin. Burada hani gri sorular tabirini bilmeyen varsa hani navigasyon koçluk sisteminde bizim hep kullandığımız bir tabirdi. Arada kalan, çözdüğümüz ama bazen böyle şıklardan baktığımız, bazen hocanın çözümüne ha tamam tamam falan deyip geçirdiğimiz sorular. Orada kendini kandırmıyordun ama sen biriktiriyordun biraz.
Birikiyordu aynı.
Anladığım kadarıyla.
O şekilde oluyordu.
Eyvallah. Peki.
Birikiyordu bence.
Muhammed, bütün yıl navigasyonlu olarak hani navigasyondan en çok neyin faydasını gördün peki? Onu da merak ediyorum.
Navigasyonda en çok neyin faydasını gördüm hocam? Allah var yani sizin e, motivasyonlarınız olsun, acı motivasyon olsun, normal motivasyonlarınız olsun. Gerçekten beni yani tutup yerimden kaldırabiliyordu. Çünkü hani bazen hocam giriyoruz bir özde bir denemesinde ben seksen net yapmıştım. Bu, bu civarlardaydı. Aralık civarıydı o da.
Aralık değil mi? Tam da bu dönemler.
Evet hocam. Özde bir ya iki ya üçüncü deneme olabilir.
Hı hı.
seksen net yapmıştım hocam. Yani yüz netten birden seksen nete düşmek insana hakikaten yani bir moralini bozuyor hocam.
<laughs> Evet, evet.
Sonra ben de Allah'tan o hafta bir sizin motivasyon videonuz denk gelmişti yani. O bana iyi gelmişti o şekilde, sonra bir toparlamıştım falan.
Senin modun düşük oldu zaten. Meet'lerde hemen ortaya çıkıyordu böyle Zoom'larda falan, hatırlıyor musun?
Evet hocam, o zaman da siz hani bir hayırdır falan hocam, sonra bende de bir bıkkınlık falan siz fark ediyordunuz anda o zaman da bir giriş yapınca hallediyorduk yani, iyi, iyi oluyordu.
<laughs> Eyvallah. İyi ki bizimleydin öğrenci. Vallahi bütün bir yıl boyunca.
Hocam valla iyi ki ben de sizinleydim.
Biz çok mutlu olduk vallahi seni tanıdığımıza.
Teşekkür ederim hocam.
Ailene de, okuluna da, hocalarına, dershane hepsi çok çok teşekkür ediyoruz. Artık İstanbul'dasın.
Aynen hocam, ben de teşekkür ederim.
Ee, uzun bir yolculuk seni bekliyor.
Yani artık artık İstanbul'dayız gibi.
Yani bayağı uzun.
<laughs>
<laughs> Hakikaten kolay değil. Mardin'de özlenir yani, özlenmeyecek gibi değil.
Yani kesinlikle hocam.
Başarılar diyorum. İnşallah yıllar sonra böyle bir doktor olarak da belki bir video daha çekeriz seninle ya da diğer kanallarda yine çekeriz.
İnşallah hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah hocam.
Tayfam, en azından şunu anlatmaya çalıştık. Hani Muhammed bu güzel sıralamasında bir gününde neleri çok iyi yapıyordu? Tatlı tatlı pişmanlıkları var mıydı? Onları biraz sormuş olduk. Sağ olsun onları bizim için cevaplamış oldum. Bir kere daha teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Özellikle Muhammed gibi hani bizimle de navigasyon çatısı içinde ilerlemek isteyenler varsa aşağıda bütün linkler var. Ekip arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Güle güle.
Görüşürüz.